Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl tuzak yapılır onu yapacağız. Hemen gerekli malzemeleri alalım. Evet, şöyle. Önce taş alalım. Taş ilk önce. Şu taştan bulabilirsem. Şundan. Sonra arkadaşlar şey alacağız. Ee, burada değil. Şu, şunu alacağız. Ee, gerekli olan malzemeler. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Sonra şunu alacağız. Bir de son olarak lav alacağız. Bir de kızıl taş almayı unutmuyorsun. Gerekli malzemeler: taş, redstone meşalesi, meşe baskı plakası, yapışkanlı piston, sonra lav ve kızıltaş. Öncelikle hemen şöyle şöyle hemen şuraya kırıyoruz. Sonra bunları da kırıyoruz şuraya. Taşlarımızı koyuyoruz. Evet. Şimdi buraları da kırıyoruz. Piston şeylerini koyuyoruz. Böyle değil. Böyle olması lazım. Burayı da kırıyoruz aynı şekilde. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çok emek veriyoruz. Şimdi buraya kırıyorsunuz arkadaşlar. Şu meşaleyi alıyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz. Gördünüz mü? Oluyor. Yavaş yavaş. Şimdi bunları da koyuyoruz. Koyun git şuradan. Gidin. Gidin. Şimdi önce bunları kıralım ki lavı koymamız lazım. Bir de bu tuzağa yakalanırsanız çıkmaz, imkansız. Direkt anında ölürsünüz. Evet, bunları da koyduk şimdi. Şuraya taşla kapatalım.
Evet. Şimdi buraya baskı şeylerini koyuyorsunuz. Şöyle şurayı şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Burayı da aynı şekilde yapıyorsunuz. Şöyle. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar isterseniz buraya bunu koyup böyle koyup iki taraflı yap yapabilirsiniz. Gördünüz mü? Burada dört açılıyor. Burada ise hepsi açılıyor gibi. Aynı şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Şimdi yaratıcıda deneyeceğiz bunu. Hayatta kalmada. Hemen geçelim hayatta kalmaya. Geçelim hemen. Evet. Şimdi diyelim ben geziyorum burada. Şöyle. Hop. Aa, yardım edin. Öldüm. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Öldüm. Bay bay.